1. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 37, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 37 Timus Bezi Yönerge, aşağıda verilen görsel ve metinden yararlanarak soruları cevaplayınız. Timus, göğüs kemiğinin hemen üzerinde bulunan ve simetrik olmayan iki lobdan meydana gelen bir endokrin bezdir. Ergenlik dönemine kadar gelişmeye devam eden bu bez, ergenlik döneminin ardından önce küçülür ardından yağ ve bağ dokusuna dönüşür. Timus bezinden timozin adı verilen bir hormon salgılanır. Bu hormonun hem üreme sisteminde hem de bağışıklık sisteminde görevli olduğu bilinmektedir. Ergenlik dönemine kadar varlığını sürdüren timüs bezi, hipofizden salgılanan cinsiyet hormonlarının salgılanmasını baskılamanın yanı sıra çocukluk yaşlarında vücudun bağışıklık sisteminde de görev almaktadır. 1. Timozin hormonu yeterince üretilmeyen bir bireyde ne gibi sorunlar gözlemlenebilir? Cevap: üreme sistemi gelişimi bozulur. Bağışıklık zayıflar. Erken ergenlik ortaya çıkar. 1. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 37 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.